Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Eğlenceli bir etkinlik videosuna Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün arkadaşlar işte etkinlik malzememiz. Bununla ne yapıyoruz? Dök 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 Elif Sinem, hepsini dök. İşte bu. Bu bardakların hepsiyle şahane bir etkinlik yapıyoruz. Sürpriz olsun arkadaşlar.
Hadi zımba makinemiz
Elif.
Ama anne bu benim, vermeyeceğim.
gelsin.
Evet, o küçüğü Elif Sinem al.
Zımba makinemiz gelsin. Hadi.
Evet, bir de malzemeler bu arkadaşlar. Bardak ve zımba makineleri.
Benim zımbam. Bunlar benim, bu benim.
Elif Sinem'in zımba makinesine bakar mısınız? Minnacık, küçücük, sevimli, patili bir şey. Bu da Murat, biri senin, biri benim.
Burada da zımbalarımız.
Hadi bardakları dökelim.
Burada da zımbalarımız var arkadaşlar.
Evet, zımbalarımız da burada. Bardakları dökelim. Bardakları döktükten sonra ne yapıyoruz? Bücür'ü çağırıyoruz. Önce bardaklarla bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ne yapacağımız sürpriz. Videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Dökün arkadaşlar. Dökün, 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 dökün. Hepsini bir tane de bana verin, açın, ben de dökeceğim. Dök, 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 dök. Çok güzel bir video. Sakın bardaklar kırılmasın. Dikkat edin, üstüne basmayın, tamam mı? Bücür. Bücür bak burada ne var? Şimdi önce bardaklarla bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bardakları şöyle dizelim. Şöyle dizelim bardakları. Bücür üstünden atlatacağım. Ne dersin Elif?
Biz de atlayalım üstünden.
Bunlar biz de mi atlayalım?
Evet.
Bunları böyle şu kapının ağzına dizeceğim arkadaşlar.
Biz de atlayalım.
Bücür atlayacak. Ne dersiniz?
Biz de atlayalım.
Oynayalım mı öyle bir oyun?
Oynayalım.
Ama biz de atlayalım bir atladık.
Tamam, yeter bu kadar açtığımız.
Yok, daha da çok atacağız. Hepsini açacağız.
Yalnız arkadaşlar biz etkinlik yapacağız. Bunu oyun için dökmüyoruz. Sadece videonun başında ufak bir eğlence oyun Bücür'le birlikte. Sonra etkinliğimize geçeceğiz.
Tamam, buraya yeter, buraya yeter.
Hadi bakalım bardakları buraya dizelim.
Yeter buraya yeter.
Arkadaşlar Bücür sabırsızlanıyor bırak diye. Bırak Murat, ne yapacak?
Evet, bırakıyorum.
Atladı, bozmadı. Şimdi ödülünü verdik. Şimdi ikinci sırayı dizelim.
Tabii ki. Hemen.
Arkadaşlar Elif Sinem ikinci sırayı dizdi. Şimdi Bücür'ü görelim. Hoppa! Bozmadan geçti. Aferin oğluma.
Her ödülü.
Ver bücürü bana ver.
Şimdi üçüncü sırayı diziyoruz. Üçüncü sıra hazır. Gel bakalım Bücür.
Peki.
Hoppa!
Bir tane atladım.
Bir tanecik bozdu. Bir şey olmaz değil mi Elif? Hadi dördüncü katı deneyelim bakalım ne yapacak.
Ver bücürü bana ver.
Hadi bakalım Bücür babişin yanına. Dördüncü kata geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bırak Bücür'ü gelsin bakalım. Hadi atla Bücür, atla oğluşum. Aferin oğluma.
Aa, yine bir tane. Ama yine bir tane.
Yine olsun, bir tane düşürdü.
Ver gel bücürü ver.
Beşinci katı dizelim.
Bücürü ver.
Beşinci kat geldi. Bücür gel bakalım Bücür.
Hadi bücür koş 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 koş.
Atla Bücür.
Ha.
Aferin oğluma. Alkış, kocaman alkış. Hadi alkışlayın.
Dur özür dilerim.
Bozmadan atladı. Alkış oğluşuma.
Anneciğim.
Aferin sana. Hadi bakalım altıncı kata geçelim.
Ver bana.
Altıncı kat hazır arkadaşlar. Sizce atlayacak mı? Atlayacak mı Elif Sinem?
Atlayacak altıncı kattan.
Bırakıyorum.
Bücür'ü bırakıyoruz.
Hadi bücür.
Bücür koş oğlum, koş koş koş. Hadi oğlum.
Göster yukarıdan.
Koş annem. Bir, iki. Ama sen uyanıklık yapıyorsun Bücür.
Bak ya, yaptığına bakar mısınız arkadaşlar ya?
Yedinci katmanı atlayamaz.
Olmadı. Bence de atlamaz. Biraz üşendi sanki. Nasıl güzel eğlenceli bir oyun oldu mu? Bence çok güzel oldu değil mi Elif?
Evet. Hadi ben de atlayacağım.
Şimdi Elif Sinem atlayacak arkadaşlar.
Bu birazcık daha yüksek yapalım.
Hadi bakalım. Atla Elif Sinem buradan. Dur kapının şurasını açalım arkadaşlar. Elif Sinem atlayacak.
O zaman orayı tüm dizeyim ben. Tut Egemen sen şunu.
Aa dur, burası bozuluyor o zaman.
Dur bozulsun, ben dizeceğim dizeceğim bekle. Şimdi getir bana komple dizeceğiz.
Baba çok büyük yap.
Hadi bakalım.
Çok büyük yap.
Hadi ya.
Biz oynayacağız şimdi birazcık da.
Çok büyük yap.
Bücür atlasana oğluşum ya. Bücür gel bakalım. Bak Bücür kenardan geçiyor ya.
Egemen gelsene yardım et bana.
Sen çok akıllısın.
Çok büyük yap.
Anneciğim o kapıyı tutuyor. Oyun, onunla oynama, o oyuncak değil. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Elif Sinem atlayacak. Bir sürü bardak getirdi.
Ama hepsini.
Sonra da etkinliğimize geçeceğiz.
Sen de
Arkadaşlar Elif Sinem için bardakları dizdik. Bakalım Elif Sinem kaç katlı?
Bücür.
Babamız atladı. Önce sayalım. Bir dakika Elif, sayacağız anneciğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kat. altı kattan Bücür atlayamamıştı. beş kattan bozmadan atlamıştı. Bakar mısınız? Bücür oradan bakıyor kenardan nasıl geçerim diye. Hop! Hadi bakalım Elif.
Bücürü çekin.
Hop! Dur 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 dur. Elif Sinem. bir, iki, üç. Aa atladı valla.
Sıra bende.
Gel. Sıra Bücür'de.
Hadi ikisi. Ama sen atlamıştın Murat.
Tek ayak attıracağım. Tek ayak. Tek ayak.
Tamam hadi bakalım.
Çekil Elif.
Egemen sıra sende.
Tek ayak. Atla Egemen.
Hadi bakalım. sekiz kat bardakla atlıyoruz. Bu basit ya. Bak çok basit. Hadi Murat sıra sende. Aa pes valla, pes valla.
İki tane. Ama tek ayak iki tane iki tane.
Yok olmadı. Sen yandın. Hadi bir üst kat daha dizelim. Murat abiniz yandı. Sıra Elif Sinem'de.
Arkadaşlar iki kat çıktık, on kat şu an.
Evet şu an on kat. Hadi bakalım Elif Sinem, görelim seni. Ama bücür gibi yaptın ve yandın. Hadi etkinliğe geçelim artık arkadaşlar. Hoppa.
Ben yapacaktım ya.
Hadi etkinliğe geçiyoruz arkadaşlar. Bakın buradan ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, videodan önce annem bana nasıl yapılacağını gösterdi. Şimdi yapıyoruz birlikte biz.
Evet arkadaşlar, tripoda taktım telefonu. Şimdi hep birlikte bunlarla yapıyoruz.
Ben
Elif Sinem'inki de o. Elif Sinem kamerayı arkadaşlar şöyle yapıyorum. Öncelikle göstereceğim.
ben de dur şöyle ekleyeyim.
Bardakları böyle alacağız. Bakın böyle tutuyorum. Bardakları böyle tutuyorum.
Sonra
Sonra zımbalıyorum. Bunu böyle daire haline getireceğiz.
olmuyor.
Sonra kocaman bir küre olacak. Ve videonun sonlarına doğru ne olduğunu söyleyeceğim.
Anne olmuyor.
Üçüncüyü zımbalayalım. İşte bu. Hadi dördüncüyü zımbalayalım. İşte bu.
Hadi bana da verin, ben de yapayım.
Hadi beşinciyi zımbalayalım.
Yalnız dümdüz olmak zorunda arkadaşlar.
Ver.
Şöyle dümdüz, bak hafif yamultmuşum, görüyor musunuz?
Nasıl yapacağız?
Dümdüz olmak zorunda Murat.
Baba onu ben yapayım. Ben bunu yap, ben yap.
Nasıl?
Hop yapıyoruz. İşte bu. Bu böyle arkadaşlar daire şeklini alacak. Hadi bir sıra gidip gelelim mi?
Şimdi şöyle mi yapacağım ben?
Bir sıra gidip gelelim. İkinci sıra arkadaşlar hazır. Burası küremizin aslında yani ekvator olan merkezi. Buradan üste doğru çıkacak. Sonra arkasını çevireceğiz. Alta doğru çıkacak. Bir ve böyle kocaman bir küre olacak. Bakın bu benim kürem. Bu ikinci küre. Murat benimkiyle aynı sayıda olacak seninki.
Evet herhalde.
Ama Elif Sinem'inki benimki aynı sayıda gibi duruyor.
Hayır benimki de var.
Şimdi bu çapraz üstlere çıkacağız. Göstereyim arkadaşlar şöyle. Şöyle çıkacağız bakın. Hemen gösteriyorum. Şöyle zımbalayacağım. İşte bu. Bu şekil zımbalayacağım. Sonra onun üstü, sonra onun üstü çok güzel dev bir küre olacak. Peki bundan ne olacak arkadaşlar?
Kardan adam.
Kardan adam olacak ve o kardan adamı buraya koyacağım arkadaşlar. Ve bunu ışıklandıracağız, süsleyeceğiz. Biz çam ağacı süslemiyoruz. Biz kışa hazırlık kardan adam süslüyoruz.
Değil mi?
İkinci sırayı yapıp gelelim mi? Murat hayır sakın birleştirme.
Zehra şu.
O küçük oldu. O zaman o kafası olsun. Elif dur. Birleştirme. Eyvah sayacaktın annem, benimkiyle aynı olacaktı. Neyse benimkinin üst sırasına koyalım Elif Sinem'in yaptığını. Koy bakalım anneciğim. Aa gene küçük oldu. Bir üst sıraya olur bu. Tamam harika oldu, bu dursun. Hadi yenisine geç anneciğim.
Ama anne ben seninkinin üstünü yap.
Hadi yenisine. Çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Hayır anneciğim ben bunun üstünü devam edeceğim. Sen onun üstünü yap.
Kaç tane olacak şimdi bana onu söyle sayısını.
Sayalım bunu. Sen de ona aynı eşit sayıda yapacaksın.
Ben kaç tane yapacağım?
Sen alt küre, üst küre. Elif Sinem de kafayı yapsın mı arkadaşlar?
Ben kaç tane yapacağım?
Şimdi sen ne yapacaksın anneciğim biliyor musun? Şundan daha az bir çember yapacaksın. Kafa sana ait, tamam mı?
Bir dakika.
Hadi bakalım ikinci sırayı yapıp gelelim. Arkadaşlar küremizin yarım küresi. Yarım küresinin yarısı tamam. Şimdi şu üstü şöyle tamamlayacağız.
Anne ben de yapacağım.
Elif Sinem ve babası kafasını yapıyor. Bunu da alt tarafa devam ettireceğiz. Sayısı az olmuş. Şimdi buradan üstünü tamamlayıp geliyoruz. Çok güzel oldu değil mi Elif Sinem? Çok da hızlı ilerliyor aslında. Hadi bakalım. Birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle ayarlayalım tripodumuzu.
Bana zımba versene kızım. Küçük zımbalar.
Böyle zımbalayarak içe doğru ilerletiyoruz.
Büyük zımbalar biraz büyük.
Çok da hızlı ilerliyor gördüğünüz gibi. Çok da eğlenceli. Bir tane de şuraya yapalım.
Şuraya da ben yapacağım.
Böyle içe doğru yaptık mı küremiz tamamlanmış olacak. Şu araları da şöyle zımbalayalım bu arada. Aa, zımbam bitti. Hadi zımba koyalım içine. Murat zımba verir misin? Nasıl oluyor arkadaşlar bakar mısınız? Çok da güzel oluyor.
Al.
Harika oluyor. Çok güzel bir kardan adam geliyor arkadaşlar.
Zehra.
Bu video burada bitmeyecek. Part ikide tamamen ağzını, burnunu ve süslemelerini yapacağız arkadaşlar. Eğer bu videoya Elif Sinem söyler misin? Ne gelirse part iki gelsin.
Beğeni, abone ve yorum.
Ne? Ve abone.
Arkadaşlar bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Şahane bir kutlama sizleri bekliyor olacak. Kardan adam aslında hem Elif Sinem için hem de sizler için yapıyoruz arkadaşlar. Kocaman bir kardan adam geliyor. Bakın Murat abiniz kafasını yaptı.
Anne belki hepsi yeter.
Yeter anneciğim. Bardaklar yetmezse part ikide devam edeceğiz mecbur arkadaşlar.
Ama anne yedek bardaklarımız da var, onları da dökelim.
Aa, daha arkamızda bir sürü bardak var. Burada oyun oynadık ya. Neyse hadi şurayı tamamlayalım birlikte. Zımbamızı aldık. Yerleştirelim ve devam edelim. Zımba makinesinin şurada yayı var. Şunu şöyle çekiyoruz. Bunu arkadaşlar eğer siz böyle zımba makinesi işiniz olursa lütfen yardım isteyin diyeceğim de bu bunun değil ki Murat, yanlış vermişsin.
Onu değil mi?
Küçük boy olacak bize.
Küçük bu az kaldı, ne yapacağız al.
Eyvah eyvah, galiba arkadaşlar bu gidişle biz part iki diye devam edeceğiz. Zımbamız da bitmek üzere. Biz doğru hesaplayamamışız arkadaşlar maalesef. Şimdi bir sürü bardak. Hadi devam edelim. Şimdi şunu şuraya koyacağım Elifciğim. Ta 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 tam. Şu küreyi bari bir küre çıkaralım ya. Bir küre çıkaralım yani, değil mi? Hadi bitirelim gelelim mi Elif Sinem? Bitirip gelelim arkadaşlar. Yarım kürem hazır. Daha hala küçücük kafayı bitiremedi Murat abiniz. Biraz tedirgin. Ben kızarım diye korkuyor galiba. Beğenmiyorum ya azıcık, değil mi Murat?
Evet.
Biraz daha içe.
Olmuyor, temeli yamuk.
Arkadaşlar şuna bakın, kardan adamın altının yarım küresi hazır. Şimdi üstünü tamamlayacağız. Çok güzel olmadı mı? Kocaman bir kardan adam geliyor. Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel.
İçine bücürümü koyayım mı?
Yok anneciğim kırılır ya, dur. Daha zımbalarla sabitlemem, bayağı bir sağlamlaştırmam lazım arkadaşlar. Şunu tam bitirip gelelim mi? Bitirip gelelim biraz daha içe. Bu nasıl kafa oldu böyle, koni gibi oldu bu. Neyse devam ediyoruz. Evet arkadaşlar daha hala Murat abiniz kafayı bitiremedi.
Anne şey yapalım.
Kardan adamın altı tamam.
Anne bunu böyle yapalım.
E biz üstüne yuvarlak yapalım, biz öyle
Üstüne. Sen...
Olmaz ki, dengesiz olur, bu çok küçük.
istiyoruz. Yok hayır, şöyle üstüne yuvarlak olur.
Anne zaten kardan adamı karda büyük yapıyoruz, orta sonra küçük yapıyoruz ya.
Evet. Evet, büyükten küçüğe göre evet. Evet, evet Elif öyle söylüyor, doğru.
Yok ya, bence aynı boy olsun. Arkadaşlara soralım, onlar nasıl isterse öyle yapalım.
Ha, böyle oldu.
Ya böyle güzel olur, biz ikimiz böyle istiyoruz Elif'le.
Hayır yok olmaz. Bunu kafaya çevireceğim ben arkadaşlar. Bu büyükten bir tane daha yapıp üstüne ikisi eşit boy olacak. Üstüne de kafa olacak. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Tamam.
Süslemeler gelecek. Yalnız süslemelerden önce arkadaşlar bu bardaklar yetmez. Bununla ancak bir küre daha yaparım ama kafasına yetmeyecek. Part ikide devamı gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Part ikide de ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Yapalım.
Bitiş videosu olsun ve hemen ardından süslemeler ve ışıklandırmalar olsun. Bunu kafaya çevireceğiz ama bu tamamlanmadı. Biraz da dengesi bozuk oldu. Matematiği olmadı onun. Ama bu tas tamam. Yüz yuvarlak bir küre haline geldi. Elif Sinem biraz önce çok zekice bir şey buldu. Bu bardakları içine doldurdu. İçinden alıp alıp böyle zımbaladım arkadaşlar. Bakın böyle. Burayı niye böyle açık yaptık? Çünkü kardan adamın ayakta durması gerekiyordu. Burayı düz kartonla şöyle kapatacağız. Üstünün küresini yapacağım. Elif Sinem eğlenceli miydi anneciğim?
Ne oldu? Sen yapmadın diye.
Ya anne bunu buraya koyalım, öyle yapalım.
Bunu büyütelim anneciğim ama sökmemiz gerekir bu sefer de.
Anne, anne biz...
Birer sıra sökersek senin dediğin gibi bir tık büyük yapıp bunu tamamlayabiliriz.
Hayır hayır biz şöyle istiyoruz ya. Biz Elif'le de şöyle istiyoruz.
Ya anne bak şimdi.
Dur.
Sizin değil, seyircilerimiz ne isterse onu yapalım.
Bak şimdi. Bak. Tamam böyle istiyoruz. Arkadaşlar şöyle mi olsun?
Arkadaşlar bu boydan bir tane daha olup üstüne koyup bir de küçük kafam olsun. Büyükten küçüğe mi olsun?
Yok hayır. Şöyle büyükten küçüğe doğru.
Ya evet o daha güzel olur.
Evet biz büyükten küçüğe doğru istiyoruz. Evet.
Neyse hadi bir yapıp gelelim.
Şöyle burun yapacağız da.
Bak yamulttun onu, yamulttun. Bak çok kötü bir şekil aldı.
Dur.
Biz bunun için doldurmamız lazım. Eziliyor yoksa bu.
Tamam şöyle de üstüne de bir tane daha yapacağız tamam.
Evet anne ne olur.
Yani henüz şu bardak da yeter.
Neyse hadi bakalım şu bardağı bitirebilecek miyiz? Zımba mı bitecek, bardak mı bitecek? Devam edelim. Arkadaşlar kardan adam Elif Sinem'in boyunda oldu gördüğünüz gibi.
Ben burun da yaptım böyle.
Anneciğim o burun olmaz ki.
Ama göz ve düğmeleri yaptım.
Düğmeleri şöyle yapalım mı Elif?
Bu gözler böyle.
Gözler içine sok Elif. Gözleri böyle yaptı Elif.
Düğmeler.
Düğmeleri de böyle. Anneciğim oralara kartondan böyle koca koca düğmeler kesip yapacağım ben. Gözlerini, burnunu, ağzını öyle yapacağım.
Şimdiliğine. Şimdi.
Şimdilik Elif Sinem böyle yapıyormuş düğmelerini. Daha bunun boynuna böyle atkı yapacağız.
Bak tertemiz oldu.
Atkısı şeyden olacak arkadaşlar. Yılbaşı ağacı süsleriyle süsleyeceğiz bunu.
Gördün mü? Tertemiz oldu.
Ama bu bizim yılbaşı geleneğimizin arkadaşlar, biz çam ağacı süslemediğimiz için çam ağacı süsleriyle bunu süsleyeceğiz. Bu tamamen bir kış etkinliği, yılbaşı etkinliği kesinlikle değil.
Ama çok güzel oldu. Ellerine sağlık hayatım.
Burnunu da yaptım.
Çok güzel oldu.
Harika. Ama kollarını yapacak mı şöyle kollarını?
Yalnız bir şey diyeceğim. Elime bakar mısınız? Elim kıpkırmızı oldu arkadaşlar.
Zehra kollar. Zehra şöyle kol yapalım mı şurada kol?
Yok ya, kola gerek yok. Buna çok güzel bir atkı.
Yapalım ya.
Aa, bardaklardan mı?
Evet bardaklardan şöyle kol yapalım.
Şöyle şöyle. Ya da dal bulalım, dalları oraya yapıştıralım, olur mu?
Dallar evet yapalım tamam.
Evet arkadaşlar, kardan adamımız Elif Sinem'in boyunda bu şekil. Bu birinci parti videomuz. İkinci parti videomuzda kocaman gözler, şahane düğmeler, kocaman bir burun, şapka.
Anne. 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 Video bittiğinde ben bir şey yapıp süsleri getirip yapsam da bir iki partta da çıkarırsam bir yap.
Ne yapacaksın? Tamam, o zaman süslerle bir tane deneyelim.
Baksana şöyle.
Tamam hadi ben süsleri getiriyorum.
Çekilsene Elif. Elif çekilsene. Şöyle kol olmaz mı şöyle?
<laughs> Bardakları şöyle şöyle yapıştıracağız arkadaşlar.
Bardakları şöyle yapıştıralım. Ha şöyle.
Bakın tut.
Biri ters biri düz şöyle.
Aynen şöyle şöyle yapıştıralım.
Ha. Evet şöyle kol olsun şöyle.
Kol olsun. Tamam yapalım.
Tamam.
Kolları da yapalım. Arkadaş şu an arkadaşlar şu an ben bunu sabitlemedim. Şöyle göstereyim. Kafasını şöyle ayırabiliyoruz.
Daha burnunu falan yapmadık.
Da, aynen daha bunun şirazesini düzelteceğiz.
Burnunu yapmadık daha. Bak burn, burnu da olmadı ama.
Kocaman burnu olacak. Renkli karton almayı unuttuk arkadaşlar.
Evet şöyle. Gözleri olacak.
Anne baba süsleri getir şimdi bir deneyelim.
Kocaman bir burun olacak. Gözler olacak. Burada kocaman düğmeler olacak.
Bir de saçı olsun mu şöyle? Şöyle saçı.
Ya yok, şapka kukillatı aldık ya, onu takacağız.
Kikir tamam tamam.
Çok güzel olacak. İkinci part videosunun gelmesi için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Bildirimleri açarsanız eğer bu videonun süslenmesinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. bir milyon olmamıza çok çok az kaldı. Elif Sinem'i konuşturmadığım için sinirlendi. Elif Sinem.
Ama anne şey yapalım mı şimdi bir tane süsleyelim.
Zehra içi, içine, içine ışık da alayım yarın böyle içlerine ışık da ekleyeyim böyle.
Sen kendin süsle anneciğim. Evet, ışıklandırma yapalım.
Evet.
Başka?
Ne bileyim işte süs yapacağız. Süslerini aldık zaten.
Arkadaşlar bunu şu köşeye koyacağız.
Işıklandırma.
Geç bakalım babiş. Şu köşeye koyacağız. Kardan adam ışıkla süsleyeceğiz. Şuradan da prize takarız. Çok güzel bir şekilde. Şuradan da prize takarız. Çok güzel bir şekilde kardan adam oldu.
Çak. Çok güzel oldu. Çak.
Çam ağacından daha güzel arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Bizim geleneğimiz yılbaşı değil.
Evet.
Bizim geleneğimiz böyle etkinlikler ve çocuklarla eğlenceli vakit geçirmek. Ee, yılbaşı alışverişi videomuzda Müslüman, biz Müslümanız, böyle şeylere bir karşıyız demişler. Biz orada yılbaşı alışverişi yapmadık arkadaşlar. Biz bunu malzemelerini almak için alışveriş yaptık değil mi Elif Sinem?
Evet baba, hemen getirsene.
Anlamadan, dinlemeden, videonun sonuna kadar izlemeden lütfen yargılamayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şunu
Hayır.
Ama Dur.
elimin kafasına taksana bir tane. Şunu elimin kafasına taksana bir tane.
Dur takayım. Dur.
Geçir kafana tam. İşte bu! Elif Sinem kocaman bir maskot oldular. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel olmadı mı? Burnun düştü kız. Çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu. Şunun için dolduracağım. Üstüne ağırlıktan dolayı çökme oldu. Bunun için tıka basa dolduracağım arkadaşlar. Daha yuvarlak görünmesi için. Üstündeki gibi yüz yuvarlak görünecek. Çıkar Murat çıkar. Elif Sinem çıkaramıyor galiba.
Dur dur dur.
Kanal
Abone olmayı
Tintine basmayı.
ve like atmayı
unut.
Hoşça kalın.
unutmayın. Hoşçakalın.